İşte bu. Bana şimdi ben tabii o bir saat yaklaşık Ender Alkoçlar'la konuştum. M H P'li dostlarımla da konuştum diyeyim. Onların ismini veremem. Her ikisi de benzer zaten şeyler söyledi. Bak işte görüşmenin özeti budur. Bu resimdir. Hatta bana gönderin bunu, ben de sosyal medyamda kullanayım. Bak bu çok. Bu, bu karedir. Öyle bir örnek veriyor ki orada Ender Alkoçlar, Devlet Bey tabii çok gülüyor. Ve yani e, hani Devlet Bey de böyle gülen eden, sürekli böyle espritüel öyle bir değil. Çok güzel böyle, öyle bir diyalog oluşuyor ki orada öyle bir ve hakikaten bakın budur. Sevgi dolu, keyif dolu bir sohbetin özeti. Hani böyle resmi gitti hadi bakalım değil. Ve şu çok önemli. Sonuna kadar Milliyetçi Hareket Partisi özel olarak Devlet Bahçeli'nin açtığı bu yolu desteklemek. Olay bu. Olay bu. Bu programın da amacı odur. Bakın bu programda biz sonuna kadar o günden beri dikkat edin hep bunu ifade ettik. Sevgili Ezgi de yeni genç kepe genç haberciliğiyle ona göre hep çalıştı, baktı. O yirmi iki Ekim'deki ben heyecanını unutamam. Onu da burada altını çiziyorum. Çünkü artık biz bakın böyle Ender Alkoçlar'la Devlet Bahçeli'nin güldüğü gibi bütün Türkiye'nin gülmesini istiyoruz. Analar ağlamasın istiyoruz. Bir haber geldi, on beş şehit. Bunu artık Türkiye'nin yaşamasını istemiyoruz. Ateş düştüğü yeri yakar. İzleyiciler geçiyor, aa on beş şehit vermişiz, vah vah diyor. Dönüyor bizim Acun'un Survivor'ına. Ama ateş düştüğü yeri yakıyor.
Kesinlikle maalesef.
O şehit annelerinin hayatı mahvoluyor. Şehit babalarının, şehit eşlerinin, şehit yakınlarının. Burada artık bu ülke teröre şehit vermesin. Bizim amacımız bu. Devlet Bey'in amacı bu. Ne diyor Sayın Devlet Bahçeli dün Ufuk Uras'a? Ki Ufuk Uras'ın İmralı'ya, Abdullah Öcalan'a görüşmeye gitme süreci de başlamıştır dersem yanlış olmaz. Onu da burada ilan ediyorum. Yeniden söylüyorum. Ufuk Uras'ın da Devlet Bey'in de onayıyla Abdullah Öcalan'a İmralı'ya gitme süreci başlamıştır dersem yanlış olmaz. Ne diyor Devlet Bey? altmışlardan beri kavga ettik. Artık bu kavga bitsin istiyor Ufuk Hoca diyor. Yalaktan su değil, kaynaktan su içelim diyor. Bak, yalaktan su nedir? Su çıkar biliyorsun. Bu Devlet Bey'in örneği. Dün Ufuk Uras'a verdiği örnek. Kaynaktan su çıkar. Gele gele böyle oradan oradan geçe geçe hafif hafif böyle suyunun suyunun suyu azalarak, o kalitesi azalarak yalaktan dökülür.
Azalarak.
Sen doldurursun tıngır tıngır içersin.
Dem milletvekilleri odur. Kusura bakmasınlar.
Biz kaynağına gidelim.
Kaynağına gidelim diyor. Kaynağı orada. Eğer bu kadar oy alıyorsa, bugün Tuncer Bakırhan süper lüks bir çakarlı araçla Ankara sokaklarında gezebiliyorsa, Tülay Hatimoğulları gezebiliyorsa bunun sebebi Abdullah Öcalan'dır. Bugün siyasi partide gruplar var, grup başkanları var. Ona göre onlara çakarlı araç tahsis ediliyor, korumalar tahsis ediliyor. Peki sen ne diyorsun? Öcalan çıkamaz, İmralı'dan adım atamaz. E bunlar var. Bütün bu vekillere bir şey demiyorsun. Hatta araçla yanından geçiyor. Çakar hakkı olduğu yanından geçiyor. Efendim hepsi gebersin. Onu diye, onu da kimse diyemezsin. sekiz buçuk milyon insan mı öldüreceksin? sekiz buçuk milyon insanı mı katledeceksiniz? Öyle bir şey de mümkün değil. O zaman Devlet Bahçeli'nin dediği doğru yoldur. Sevgili Ezgi'nin tabiriyle barış yoludur. Ve Lider Medya'da, Lider Medya'nın patronu Ender Alkoçlar da gövdesini koyarak, bakın şunu da söyleyeyim. Medya işi öyle karlı marlı para kazanan bir iş değildir ha. Yani medya işi öyle bir iş değildir. Zaten Lider Medya'nın öyle hani o bilmem neden istifade edeyim, kamu reklam öyle bir şey de yok. Kamu reklamları değil. Bir amaçla, bir hedefle, bir arzuyla Türkiye'ye faydalı olmak için kurulmuş bir medya burası.